Herkese merhaba, Tuginin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün Ordu'dayız. Pancar çorbası nasıl yapılıyor onu tarif edeceğiz. Öncelikle pancarlarımızı bu şekilde doğruyoruz. Evet, pancarlarımızı bu şekilde doğrayıp yıkıyoruz. Evet, pancarımızı yıkadık. Suyunu sıkıp tenceremize koyduk. Daha sonra bir orta boy patatesimizi küp küp gördüğünüz şekilde doğruyoruz. Bir çay bardağı tane mısırımız haşlanmamış, bir çay bardağı fasulyemiz, yine bir yarım çay bardağı da pirincimizi koyacağız. 2 yemek kaşığı da mısır unumuzu gördüğünüz gibi kasede suyla yumuşatıyoruz. Şu kıvama gelmesi gerekiyor. Şimdi çorbamızın sıcak suyunu ilave ediyoruz. Sıcak suyumuz da 5 su bardağı olacak. Patatesimizi ekliyoruz. Fasulyemizi ekliyoruz. Tane mısırımızı ekliyoruz. Pirinci de serpip salçamızda 1 yemek kaşığı domates salçası koyuyoruz. Yağımızı da 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz. 1 çay kaşığına yakında yakan biber, pul biber koyuyoruz. Evet, 2 tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Evet, pişmesi için tenceremizin kapağını kapat. Evet, çorbamızın rengi koyulaşmaya başladı. Şimdi mısır unumuzu ilave edeceğiz içine. Aynı zamanda karıştıracağız. Tekrar kapağını kapatıp pişmeye devam edecek. Yaklaşık 10-15 dakika pişirmeye devam edip daha sonra altını kapatacağız. Evet, çorbamız pişti. Altını kapatıp servis tabağımıza alabiliriz. Evet, şimdi pancar çorbamızın olmazsa olmazı mısır ekmeği tarifine geçiyorum. Yaklaşık 2,5-3 su bardağı mısır unu ekliyorum kabıma. Evet, unumu ekledim. 2,5 su bardağı unumu. Ilık suyumuzu da göz kararı ekliyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım. Bir çay kaşığı da tuzumu ekliyorum.
Karıştırmaya devam ediyorum. Mısır ekmeğimizi kısık ateşte pişireceğiz. 1-2 damla yağ damlatıyorum tavaya. Tavamızı ısıttık. Şimdi mısır unumuzu tavaya birazcık serpiyoruz. Daha sonra mısır ekmeğimiz için şekil vermeye başlıyoruz. Şu şekilde elinizin iç kısmına koyacaksınız. Yuvarlayıp çok hafif bastıracağım. Boyunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tavamıza yerleştiriyorum. Evet, pancar çorbamızı servis tabağımıza aldık. Mısır ekmeğimiz de hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.